Ben Barış, burası Borsa Akıl. Bu kanalda fiyatın dilini öğreniyoruz. Videoda anlatacaklarım tamamen eğitim amaçlıdır. Yatırım tavsiyesi kesinlikle değildir. Eğer piyasanın gerçekten nasıl hareket ettiğini anlamak istiyorsanız bu video tam senlik.
Selamlar. Bugün 22 Ekim 2025 Çarşamba. E, son zamanlarda altınla alakalı çok fazla bir talep var. Herkes o yüzden altının fiyatını merak ediyor. Dolayısıyla ben de böyle günlük olarak altının durumunu analiz ettiğim videoları çekmeye devam edeceğim. Çünkü gerçekten yorumlarda çok fazla talep var. Şu an saat sizin de gördüğünüz gibi 11.55 öğlen saatleri. Ve bahsettiğimiz, yani bir önceki videomuzda bahsettiğimiz destek seviyesine gelmiş fiyat. Ve bu sefer destek yerine geldikten sonra şurada beklediğimiz kırılım hareketini yapmış bulunuyor altın. Yani benim altın için alım yapmam gereken bütün koşullar şu an burada ekran üzerine gerçekleşmiş görünüyor. Dolayısıyla ben burada kendi alımımı yaptım. Bir önceki videoda da zaten size söylemiştim, yani şu bölgelerde kırılım gördüğüm takdirde alırım. Yukarıdaki kırmızı kutuda da satarım demiştim. Dolayısıyla altın bence şu an bir alım fırsatı olarak karşımıza çıkıyor. Yaklaşık zaten %8'lik bir düşüş yaşamış. Ben altının en azından en kötü şu bölgeler 4220 dolarlar ve 4300 dolara kadar bir hareket yapacağını bekliyorum. Ki bu gerçekleşmezse gerçekleşmeyebilir. Çünkü burada bizim yaptığımız şey ihtimal ticareti. Burada ihtimalleri ben <laughs> ticaret ediyorum. Dolayısıyla eğer burası tutmaz ise fiyatta ben çok daha sert bir geri düzeltme bekliyorum. Yani o da 3500 dolarlara kadar bir geri çekilme olabilir. Dolayısıyla ben buradan fiyatın az da olsa, hani şuralara kadar da olsa, şuralara kadar da olsa, yani 4250 dolarlara kadar bir geri çekilme bekliyorum. Benim görüşüm bu şekilde. Sonuç olarak planlarımızı daha önceden çizmiştik. Beklentimiz gerçekleşti. Yani şurada gösterdiğim yapı görüyorsunuz değil mi? Bakın. Şu olursa alacağız dedik. Bakın. Şu oldu. Bakın bu oldu. Bunu da kaydırıyorum. Bak bu da oldu. Bunu da kaydırıyorum bakın. Daha yüksekte. Bu da oldu. Bu da oldu. Yani bütün koşullar gerçekleşti. Dolayısıyla ben buradan aldım. Burada anlattıklarım tamamen benim kendi yaptığım, kendi işlem stratejilerim. Dolayısıyla bunların hiçbir yatırım tavsiyesi değil. Size birazcık eğitim amaçlı, birazcık işte benim nasıl trade ettiğimi gösteren bir ipucu. Dolayısıyla herkes kendi araştırmasını yapıp kendi kararını vermesini gerekiyor. Bu videoluk bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Aklınıza takılan bir şey varsa da yorumlarda sorarsanız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.